Ketebe Yayınları sunar. Harfleri sevmeyen hat yapamaz. Ömer Lekesiz. Aşk, sanatın rahmidir. Mana, maneviyat onda toplanır. Feyz ve ilham sanat suretine orada kavuşur ve o mana ve suretin ferdiyeti aşan beklenilmezliği, güç yetiremezliği, ibda, ihtira, inşa edilemezliğidir ki büyüler bizi. Sanatın tanımı da buradan türemez mi neticede? Büyülenme anlarının başkalarını da büyüleyecek şekilde varlığa çıkarılması. Varlığa çıkarma sürecindeki her anı değerli ve her aracı mübarek bilen eslâfımız vakti, kelamı, harfi, kelimeyi ve kalemi sevmekle işe, sanata başlamış. Fuzuli'nin söyleyişiyle zuhura çıkan her şeyi de yine onlar sayesinde aslına, menbaına, rahmine iade etmişlerdir. İlim kesbiyle paye i rif'at, Ârzû-yı muhâl imiş ancak. Aşk imiş her ne var alemde, İlm bir kîl ü kâl imiş ancak. Örneğin hat sanatı güzel yazı olarak miras aldığımız uğraşın, dün olduğu gibi bugün de aşk rahmine düşmeden, harfi ve kalemi sevmeden yapılması muhaldir. Zira hattatlık bir eğitim, talim işi olmadan önce bir bakış, bir kalp ve gönül terbiyesidir. Harfi sevmek ne demektir? Harfi sevmek, varlığını ondaki eğilmeye, bükülmeye, kıyama, secdeye, bir diğeriyle bitişmeye, bitişmemeye, bir diğerini uzatmaya, kısaltmaya tabi kılmaktır. Varlık heykelini içteki harekete, salınıma, değişmeye, duyguya ve duyuşa zarf kılmaktır. Harflerin kuruluğundan ve yaşlığından, sıcaklığından ve soğukluğundan, kısalığından ve uzunluğundan kendine mahsus gönül iklimleri, özel ölçüler ve ahenkler yaratmaktır. Cenneti ve cehennemi kendi içinde birlikte inşa etmek, nurla nar arasında rahmete, felaha, feyze, ilhama, fethe, tezekküre ve tefekküre açık durmaktır. Bu minvalde harflerde kendinden bir karşılık, maneviyatından bir suret bularak ilahi tecelliden bir nasip aramak ve bu nasiple kendisinden doğanı kendi ferdiyetin renkleriyle telvin ederek kendi varlığını ve sanatını konumlandırmaktır. Bunlarla elde ettiği kalbi bir yönelişle ilkin Allah'ın kün, kulunsa besmeleyle yarattığını öğreten kişi, önce kendi yaratışına tahsis edilen besmeledeki harflerle ünsiyet edip, ardından onlarla ülfet etme mertebesine eriştiğinde artık sanatın rahmi olan aşka doğru yola çıkmış olur.
Bu manada Letaifül İşaratında Kur'an'daki 113 besmeleyi 113 ayrı şekilde tefsir eden Abdülkerim Kuşeyri'nin Araf suresindeki tefsirinin birkaç paragrafına yukarıdaki sözlerimizi teyit tahtında uğramamızda yarar vardır. Besmele'deki B harfi kendinde meksur, ameli de hafzdır. Çünkü o isimleri mecrur yapan harflerdendir. Bu harfin boyu yazıda kısayken kendisini başka harflerden ayıran noktası bir tanedir ki oysa azlığın sonudur. Sonra bu nokta harfin aşağısına konulmuştur. O da her bakımdan tevazu ve ezikliğe işaret eder. Besmele'deki sin ise sakin harftir. B'deki işari yorum işi kolaylaştırmış olarak zillet, eziklik, cehd ve vesile aramada kalmamak demektir. Sonra takdiri bekleyerek sakinleşir. Allah kabul edilmeyi ihsan ederse bu istenilen şeydir. Bir hükümle reddederse zaten hüküm O'nundur. Bu durumda kendisinden razı olmakla takdire muvafakat edilir. Mim harfi ise dilerse onun minnetine işaret eder, sonra ihsan etmediğinde ise kaderden razı olarak takdirine uymaya işaret eder. Besmele'deki sin, bast yakınlığı esnasına kalplerin süruruna işaret eder. Bu bastın sebebi ise Hakk'ın emirlerini gözetmeleri, Hak'la münacatın türlü incelikleri ve latifeleridir. Onlar nimet cennetlerinde bol ve ikram edilmiş bir hayatta daimi ve sürekli rahatlık içindedirler. Mim harfi ise Hakk'ın kendiliğinden onlara dönük sevgisine işaret eder. Bu sevgi onların kendisini sevmesini sağlar. Bütün sevgi o sevgiden ortaya çıkmıştır. Başka bir ifadeyle Allah'ın onları sevmesiyle onlar Allah'ı sevmiş, onlara yönelmesiyle onlar Allah'ı talep etmiş, onlar hakkındaki iradesiyle onlar da Allah'ı istemişlerdir. Bu görüşe göre muvahhidlerin, birleyenlerin sırları besmelenin tecellisiyle rahatlar. Öyleyse kim o alana yönelirse kutsiyet bahçelerinde dolaşır, ünsiyet kokularını koklar. Bir görüşe göre besmele fakirlerin kalpleriyle durduğu yerdir. Zenginlerin durduğu yerse Arafat'tır. Fuzuli'nin sözüne tekrar dönerek söyleyecek olursak, harflerin künhüne vakıf olmanın ve bu vakıf oluşla onları sevmenin ve onları hüsnü hat, güzellik katına çıkarmanın tek yolu hal terbiyesidir. Bu terbiyenin esası, tarzı, yöntemi olarak tanımlayabileceğimiz tasavvuf ilminden beslenmeyenlerin söz konusu iç oluşumu elde etmeleri ve harfle sanat yapmaları zordur. Ketebe Yayınları sundu. Ömer Lekesiz.